Gay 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 yapmayacağım. Pardon. Tom'da şöyle yapacağım. Bakalım. Arkadaşlar sekiz yaşına girdi Tom. Tabii ki ben bunun kıyafetini böyle yapmadım. Kardeşim böyle yapmış. Düzeltirim hemen. Ya da Tom oynamayalım arkadaşlar. Ne oynayalım? Bakalım Brawl Stars'ımız açılacak mı? Evet, açıldı arkadaşlar. Ve Star hediyesinde kalmış en son. Evet. Bakalım yengeç restorandan, restorandan ne alabiliyor? Evet. Ve gitsem ne alırım? Rastgele star hediyesi geldi.
Mythic.
Geldi. Arkadaşlar başlıyoruz. Allah kahretsin. Çok kötü bir şey çıktı. Brawl Stars oynuyor musunuz? Oynuyorsanız abone olun. Ve Dual Royale gireceğim. Başlıyoruz. Kazanmam birazcık zor gibi görünüyor.
YOLO! Woo!
Ama kazan kazanacağım. Sizin için kazanacağım.
Ew!
Kırarına çatarım, belaya batarım, hapiste yatarım.
Don't look at me!
Ve kardeşim de yanıma geldi.
Seni anneye söyleyeceğim.
Sessiz. Annenin haberi var.
Niye geldi?
Ve arkadaşlar birinci olduk.
Great, now
Aklımda tek.
Ve star hediyesi açıyoruz.
Arkadaşlar, Ömer Brawl Stars'ta savaştı. Değil mi Ömer?
Hı?
Güçlemeyi alsana.
Ya güç yemeği boştur. İstediğin karaktere yediremiyorsun. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Ve diğer oyun videomu da yükle izlemeyi unutmayın.
Peki.
Görüşürüz.